Sakin ol, sakin ol.
Nasıl sakin olayım?
Ya bir şey yok. Bütün arkadaşlarımız bak kurtulacak. Hepsi kurtulacak.
Ne yazık ki hepsi kurtulamadı. Patlayan kazan fabrikayı yerle bir etti. İki işçi enkaz altında kaldı. Biri öldü, diğeri yaralandı. Patlama Kocaeli'nin Uzun Çiftlik bölgesindeki Sunta fabrikasında meydana geldi. Dün gece 2.30 sıralarıydı. İşçilerin çoğu yemek molasındaydı. Yağ kazanlarının bulunduğu bölümde kazan patladı, yangın çıktı.
Yağ kazanında dün gece 2.30 sıralarında şiddetli patlamanın ardından yangın meydana geldi.
Bir iki gün önce de bakıma girdiğini söylemişlerdi ama.
Alevler yayıldı, ahşap malzemenin bulunduğu depolara sıçradı. Patlama yüzünden fabrikanın duvarları yerle bir oldu. O sırada işçiler Celal Öztürk ve Şener Furuncu kazan dairesindeydi. Yıkılan duvarların altında kaldılar.
Sağlıkçılar nerede? Sağlıkçılar nerede?
Özel sen misin burada?
Salih de burada abi.
Ya o bir haber istiyor, ambulans istemiyor, haber istiyor.
O iyi haber gelmedi. Enkazın altından 2 saat sonra Celal Öztürk'ün cesedi çıkarıldı.
Kına gecesine gitmedi, vardiyaya gitti çalışmak için. Böyle bir olay oldu.
Şener Furuncu ise yaralı kurtuldu. İddiaya göre fabrikada daha önce de patlama olmuş.
Bu ikincisi işte. Daha önce de bir sefer daha olmuştu.